Bugün siz, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Selin'e kışkırtma yapacağız. <laughs> Bakalım ne yapacak. Ben bir tane daha atmıştım. Dur. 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 Dur dur Selin dur ya. Öf. Bak videodasın Selin. Selin videodasın. Selin, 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 Selin. Selin, Selin. Ha ha diyor bir de ya. Utanmaz ahlaksız. Kardeşim. Selin sen benim kardeşimsin biliyorsun. Gel bakayım. Gel yavrum. <laughs> Ya gerçekten bir dakika ben onu bulup geleyim. Arkadaşlar şu anda Selin'i beni yakala dedim. Bakalım ne yapacak. Sinir olur bence gelir. Bilmiyorum. Evet şu anda yakalayacağım. <laughs> Tam tahmin ettiğim gibi gerçekten şu anda. Ha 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 dedim. Kendi çok oraya saklan. Anam dur ne ara geldi sen benim yanıma, dur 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 dur. Sinir işareti atıyor. <laughs> Selim ben böyle biriyim, çok şakacıyımdır. <laughs> Şu anda videoda olduğunu bilmiyor. Ben de hep sana kışkırtma videosu çektim dedim. Onu da atacak halam. Gelme üstüme gelme. Lütfen gelme. Ha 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 yakala ha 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 yakala. <laughs> Şimdi evine gideceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika şundan çık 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 çık. Hayır hayır hayır. Dur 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 lan, yanlış yere gittim. Ay, bana. Nereye gitti Selin? Ha orada. <laughs> İnşallah dışarıda diye giriyorsun. <laughs> Selin. <laughs> Anam dur dur lan. Bir dakika hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Ho ha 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 mu ha ha. Mu ha hu he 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 ha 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 mu ha hu. Dedim. Şimdi onun evine gideceğim arkadaşlar. Çok değişik olacak. Şimdi bakın iyi izleyin beni. Evi orada, tamam mı? Çok fena bir kışkırtma geliyor Selin. Gel bakayım Selin'ciğim. Gel bakayım senin üstlerini çıkaralım. Tam şuraları zaten kapalıymış. Şurayı. Oh tamam. Ya. <laughs> Aç aç Selin aç. Ha, aferin benim kuzuma. Heh. Ay Selin yemin ediyorum. <laughs> Video sonu diyeceğim bakalım ne olacak. Video sonu. Video sonu. Video sonu. <laughs> Arkadaşlar küçük bir video çekmek istedim. Selin şu anda beni çok kızacak. Ben birazcık onunla konuşayım. İyileştireyim. Bay bay. Bay bay o dememiş bu arada. Selin Damla diye biri demiş. Kapatıyorum ben. Görüşmek üzere. Bay bay Selin beni öldürmeden. <laughs> Tamam.